Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün yine aynısından yapıyoruz. Ve ay. Yeniden bardakla yapıyoruz. Ama bu sefer buzsuz. Ve gördüm ki siz çok beğenmişsiniz o videomu. Yorumlar kapalı. İnşallah. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Hızlı yapmam gerekiyor. Bu video kısa olacak çünkü biri beni arayacak video. Neyse, bu üstümdekini kötü bulabilirsiniz. Ben yapmışım. Ve kötü ses geldi. Oldu yani sorun. Ve üstüne dürüm yazıyor gördüğünüz gibi dürüm. Belki ters atıyor olabilir. Evet ama benim lakabım dürüm. O yüzden arkasında da arkadaşlarımın numarası yazıyor ama şunu göstermeyeceğim. Ama dışarı çıktığımda mesela ben bunu giyersem o zaman bayağı bir şey olur. Evet, bunu böyle yapıyoruz. Biraz çok konuşuyorum ama anlatmadım. Evet, onu öyle kesiyoruz. Bu kağıdı tanıyordunuz. Yani mesela böyle yapışıyor gibi. Ama yapışkan şey değil ya. Bir şey böyle işte, bilmiyorum artık. Bu hani mesela yemekler şey olmasın diye falan kullanılan şey. Biraz döküldü mü acaba? Şöyle onları tabii ki de almayacağım. Ama bu hiç iyi olmadı. Sonra şöyle şu şekilde bir alıyorsunuz. Ama iyi olmayan bir şey var. Uyuyorum ya. Arkadaşlar TikTok'ta 1000'e ulaştım ama can açmıyorum çünkü 12 yaşındayım. Şimdi böyle şişiriyorsunuz, tamam mı? Yani böyle oluyor. Tamam, ağzıma sığacak mı bir de var. Ya güzel. Yine yapacağım. İsterseniz suyla da yapabiliyorsunuz. Ben şunu size söylemek istedim. Hani şu ağızda pat, işte bunun ismini ben koydum ya aslında. Aslında ismi bu değil. Jelly Fruits gibi bir şey. Ama o jel. Jelle yapılıyor. Evde jel var tabii ki de, yani yenilecek jel. Ama tadı iğrenç nokta iğrenç. Com.
Ve o yüzden ona yapmıyorum. Ve benim gördüğümce bu ağızda patlayan içecek olayı, Allah, şunu seçtik. Ağızda patlayan içecek şey olayı şeyini ben üretmişim. Yani beni de görürseniz altında da o yazıyorsa şunu anlayın, benden taklit. O isim çalınmış benden, evet. Benden görmüş ama istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunu da YouTube videosunu siz yapabilirsiniz. Benim için hava hoş. Evet arkadaşlar. Çünkü ben size gösteriyorum ki siz bilin de yapın. Biraz şeyin içindeyim, tuttum. Evet arkadaşlar. Şöyle şekilde yapabilirsiniz. İçine tam girmediyse ve elinizi içeceğin içine sokmak istemiyorsanız ve büyük yapmak istiyorsanız, evet. Ve buradan beni görüp takip edenler, yani yeni takiplerime merhaba diyorum ve sizi hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar, yorumlar falan her şey gelmeye başladı. İnsanlardan bir tane yorumum vardı ve yükseliyoruz arkadaşlar. Siz sadece yani şöyle diyorum. Benim hesabımı kaybedebilir. Görüyorsunuz he. Ama böyle bir şey yoktur ki. Şimdi anneler babalar diyordur ki <laughs> böyle kız mı olur? Dediğim çocuklara kötü şeyler öğretiyor. Kötü örnekler. Bu kadar yeter. Çok kullanmayalım. Evet. İnşallah Türkiye'ye gelip sizlerle beraber slime'ların ağlasını mı nedir işte öyle. Onu göstereceğiz. Göstereceğim. Ve arkadaşlar bir video yükledim ama nedense atamıyorum. Bilmiyorum nasıl. Nasıl TikTok'a başladığım hakkında ve Filozof Atakan hakkında bir yani kendi düşüncelerimi falan söyledim. Ve nedense ben bir herhalde bastım. Yani şöyle altta. Ama o yüzden atamıyorum. O yüzden.
Bilmiyorum neden. Onu da atacağım. Merak etmeyin. Ama benim dediklerim zaten doğru. Ben hiç... Zaten araştırıyoruz biz böyle şeyleri. Böyle bir şeyler duyunca hemen inanmayın. Onu söylüyorum. Hemen inanmayın. Araştırın. Şimdi araştırmak güzel bir şey. Ne bilirsin, ne boş şeyi uğraşacağım ama herkesin gözüne girmiş olursunuz. Siz de biliyorsunuz ama. Bunu yapın. Çok kötü. Hı. Şunu yıkayayım. Bu en iyisi oldu. Görüyor musunuz ne kadar? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve likelamayı unutmayın. Bundan sonraki videolarımda Almanca konuşacağım. Çünkü arkadaşlarım anlamıyor. Ve evet. Hepinizi çok seviyorum. Beni takipten çıkmayın. Ve benim videolarım geldiğinde benim videolarımı görmek istiyorsanız şu zil tuşuna basıp oradan işte zil bir şey bir şeye basıyorsunuz o zaman. Ben şey olunca size direkt mail geliyor gibi bir şey, bilmiyorum tam olarak. Geliyor. Üstüme mi ne diye dökülmüş bilmiyorum. Sonra da işte benim videolarımı direktman görebiliyorsunuz ben attığımdan sonra, evet. Yani garip garip videolar gelecek. Ben de direktman şu video gelecek demiyorum. Çünkü her tür video gelebilir. Tramvayı tam yanımızda. Evin yanında. Evet. Neyse, boş verin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Belki bir dahakine dondurma videosu yapabilirim. Evet. Sizi çok seviyorum. Bye. Son bir şey diyecektim. Evet. Gitmeden önce, herkes gitmesin daha. Hashtag evde kal. Gerçekten evde kalın. Çok sağlıklı. Ben mesela dışarı çıkmıyorum. Çıkmıyorum. Sadece büyük bir alışveriş yapılması gerekirse. Zaten biz de burada İsviçre'de yani evden dışarıya çıkabiliyoruz. Sadece kurallar var. Mesela bir yerde sadece 5 kişi olabiliyor. Ya da 11 miydi? 11'di. 11 kişi olabiliyor. Ve öyle. Evde kal. Hashtag. Herkese söylüyorum. Beni sevenler lütfen beni dinlesin. Evet. Sadece sizin için değil, herkes için. Bu çok önemli bir şey. Annenizi babanızı seviyorsanız yapmayın. Yani dışarı çıkmayın. Evet.